Malişka da Rishi de çok sinirli. Umarım olay çıkarmaya kalkmazlar. Bugün bayram ve ortamın bozulmasını hiç istemiyorum.
İstersen ben senin yerine cevap verebilirim. Söyle.
Malişka, bu çok fazla oldu.
Çok olur Rishi tabii. Ama olan bana oluyor ve bunu Lakshmi ile sen yapıyorsunuz.
Ne?
Evet öyle, hiç şaşırma. Bu dünyada sadece beni sevecektin. Ama artık değil. Söylediğinin tam tersi oluyor. Artık aşk falan yok. Senin gözlerinde sadece nefret görüyorum ben. Benimle sanki düşmanmışız gibi konuştun.
Ben şu anda başka birinin kocasıyım. Lakshmi'nin kocasıyım. Onun onuruna zarar gelmesine izin veremem. Ben sadece kocalık görevimi yapıyorum. Bugün bunu yapıyorum. Yarın yapacağım ve yapmaya da devam edeceğim.
Seni Severken yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.